İki şeker lütfen. Tamam, çıkabilirsin. Teşekkürler. Yıldırım,
Merhaba.
bizi uzun zaman sonra bir araya toplaman ve gelmeye tenezzül etmemen hepimizi endişelendirdi.
Endişelenmekte haklısınız.
Nedir peki Yıldırım? Ne oldu?
Aşılamayacak bir sorun değil. Sadece biraz önlem almak gerek. Biliyorsunuz Türklere vurduğumuz son darbeden sonra tahmin edebileceğiniz gibi deliye döndüler. Ve deli bir insan neler yapabilirse sırayla yapmaya başladılar.
İntikam için gerçekleştirdikleri suikastler.
Evet, hakkımda kırmızı bülten çıkartıp beni önce Avusturya'dan sonra da Almanya'dan istediler.
Bu konuda gerekli önlemleri aldık biliyorsun.
Biliyorum ama Türkleri de çok iyi tanıyorum. Aldığımız önlemler yeterli değil. Dünyanın dört bir yanında hiç çekinmeden operasyon yapmaya devam edecekler. Çünkü artık ellerinde çok önemli ve yeni bir koz var.
Nedir?
Maalesef çok gizli bir kasada tuttuğum bazı özel dokümanları ele geçirmeyi başardılar. Ve sizinle olan ilişkimiz dahil pek çok farklı ilişkiyi çözmeleri fazla zamanlarını almayacaktır. O yüzden bir süre böyle uzaktan görüşeceğiz. Ha, sizlerle ilgili güvenlik önlemlerini de artırmamız gerek.
Sıfır sıfır beyaz. Ne durumdasınız?
Beyaz sıfır sıfır, yeşil ışık.
Sıfır sıfır tüm unsurlar. Başlayabilirsiniz.
Kırmızı sıfır sıfır. Asansör başındayız.
Sıfır sıfır yeşil. Yangın çıkışındayım ama kapı kilitli.
Sıfır sıfır kırmızı ve yeşil. Beklemede kalın. Henüz çıkışlar temiz değil. Beyazdan haber bekliyoruz.
Beyaz sıfır sıfır, geliyorum.
Güvenlik önlemlerini daha nasıl artırabiliriz?
Ha, sadece kişisel güvenliğinizden bahsetmiyorum. Elinizdeki belgeleri de derhal imha edin. Ha, bu arada bir süre daha aramızda para trafiği olmayacak.
Dur. Kata girişte çıkışta yasak.
Biliyorum.
Asansörü kullanmak da yasak.
Biliyorum. Bir şeyler içmek ister misin diye sormaya geldim. Beyaz kırmızı. Asansör çıkışı temiz.
Kırmızı beyaz anlaşıldı. Kata çıkıyoruz.
Sıfır sıfır yeşil. Kattayım. Asansörün önünü temizliyorum.
Türklerin elindeki belgeler. Bunları çözmeleri ne kadar süre alır?
Çok değil.
Ne oluyor?
Ne oluyor da?
Geldiler. Kahretsin geldiler.
Siz ne arıyorsunuz burada?
Kirlileri almaya geldik.
Kirlileri mi? Burası toplantı odası.
Heh, işte bize de onun bilgisi geldi. En kirliler toplantı odasında olurmuş.
Hemen dışarı çık. Hemen destek çağır.
Hemen toplantı odasına gelin. Hemen. Thomas. Thomas. Frederick.
Sıfır sıfır tüm unsurlar. Aşağıdan destek istediler. Şu anda konfirme edebileceğimiz iki unsur yukarı doğru geliyor.
Elinizi çabuk tutun arkadaşlar.
Yaklaşmayın.
Biz sadece kirlileri almaya geldik. Sakin ol.
Kardeş, bunu bana bırak.
Yaklaşma.
Yaklaşmıyoruz ki.
Sen niye portakal suyunu içmiyorsun da uğraştırıyorsun bizi?
Yaklaşmayın.
Oğlum yaklaşıyor muyuz? Biz yaklaşıyor muyuz?
Hadi indir silahını. Senin için kötü olacak yoksa.
Şimdi yaklaştım işte.
Sıra sana geldi Yıldırım.
Bana söyleyeceğin tek şey bu mu Serdar?
Daha çok söyleyeceğim şey var da böyle uzaktan olmaz. Yüz yüze gelmemiz lazım.
Uykusuz görünüyorsun. Geceleri uyuyamıyor musun yoksa?
Uyuyamıyorum. Senin canını nasıl alacağımı düşünmekten uyuyamıyorum.
Bana daha çok cevaplayamadığın soruların varmış gibi geliyor. Hadi sor Serdar. Belki de merak ettiğin tüm soruların cevabı bendedir. Hadi. Zor mu bu kadar sormak? Hadi sor. Babanın fotoğrafının o kasanın içinde ne aradığını merak etmiyor musun yoksa?
Hepsinin cevabını tek tek alacağım senden. Acı çeke çeke anlatacaksın.
Zihninde dolaşan soruları duyar gibiyim. Benim ailemi kim öldürdü? Annemi, babamı, ablamı diri diri kim yaktı? Kim? <laughs> Ve Yıldırım'ın bu işle ne ilgisi var?
Ölmek için yalvaracaksın Yıldırım.
Benim her işle ilgim var Serdar. Her işle. Ailenin öldürülmesiyle, Halit'in kızıyla, Mete'nin öldürülmesiyle, her şeyle ilişkim var. Bu savaşı ben kazanacağım. Ne yaparsanız yapın, ben kazanacağım. Ben!
Acele edin. Aşağıdan iki unsur yaklaşıyor.
Kapı niye açık? Kapıdakiler nerede? Bilmiyorum.
Ellerimi kaldırırsam arabaları nasıl götüreceğim ki? Tamam, tamam. Gitmemiz lazım.
Kırmızı sıfır sıfır. Kirlileri aldık. Asansöre binmek üzereyiz.
Anlaşıldı. Araç hazır. Beklemede.
Dikkatli olun. Muhtemelen sizin asansör çıkışınızda iki koruma daha var.
Kimsin sen?
Ben çalışıyorum sadece burada.
İndirme ellerini.
Tamam. Başka gelen var mı?
Gelen yok. Çıkış protokolüne geçebilirsiniz.
Kirlileri aldık, çıkış yapıyoruz.
Arkadaşlar, hepinizin eline sağlık. Kuru temizlemede bekliyoruz.